Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir BoraLo mod videosuyla karşınızdayım. Bugünkü modumuz Java. Eğer videoya güzel bir like gelirse nasıl kurulduğunu anlatırım. Mojo Launchpad üzerinden oynuyorum şu anda. Yani bilgisayar olmadığı için. Mod harika. BoraLo'nun kullandığı modlar bunlar. Hepsi var. Çoğu var aslında. Yanında da Pearl Studios'a ait olan bir BoraLo modu var. Neyse, fazla uzatmadan videoya şöyle bir geçiş yapalım. Önce bir tanıtayım şöyle. Aslında bu değil, envanter daha fazlası var. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin, envanter işlerini görün. Şimdi şöyle yüzden bir tanıtım yapayım. Sonra denemelere falan geçeriz biraz biraz. Hepsini denemeyeceğim zaten. Hepsini denemeye başlarsak siz de sıkılırsınız. Biraz da uzun sürer tabii ki. Burada kapılarımız var. Kapıları birazdan tanıtırım. Envanteri birazdan göstereceğim söylediğim gibi. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Harika bir envanter var yani. Aşırı güzel şeyler var. Ev eşyaları falan her şey var. Burada portallarımız var. Evrenler arası geçiş yapmak isteyen herkes yapabilir. Codman evleri falan. Bir tanesine giriş yapsak mı ya? Durun. Dolar 07'nin evrenine bug oldu. Bak bak durun. Normalde direkt tıkladığı geçtiğimiz anda geçiş yapması gerekiyor. Durun. Bug var. Bu arada modda Blockbuster yani skin değiştirme de var. Ben şu anda Bobby 15 skin'deyim. Diğerlerini bulamadım. Durun. Aha, değil mi? Evet, geçiş yaptı. Dolar 07'nin evreni. Şimdi biraz bug falan var. Benim telefonumdan değil. Modun kendisinde bug var. Çünkü bayağı var. Böyle modların hepsini 200 like gelirse vereceğim. Çünkü bayağı bir mod var. Gerçekten bayağı mod var. Twilight Force Trio'nun asalarına kadar var. Evrenler böyle böyle işte her biri farklı. Burada bir sürü kollar var. Nasıl takıldığını da isterseniz belirtirseniz gösteririm. Bu arada V15 gelme sebebini yine söyledim. V14 kayboldu. Ben yapamıyorum yani. Bu Steve yani BoraLo'nun kolu. Bu da Bobby'nin kolu. Vahşi kolu. Nasıl takıldığını söylediğim gibi isterseniz yorumlara yazarsınız. Ben de getiririm. Şimdi o kollar hiç artık şöyle göstereyim yüzden. Böyle işkence aletleri falan var. Şuraya geçelim. Burada NPC bu tool var. Bunu alalım. Bunu size göstereceğim. BoraLo videoları falan çekenler için mükemmel bir item yani. Şimdi bunu göstereyim. Teleport. Buna basılı tuttuğumuzda ışınlanıyoruz normalde. Ama şu anda bug var herhalde. Yani galiba survival'da olduğumuz için. Bu arada BoraLo hatırlarsanız X içtiğinde 10x kalp vardı aşağıda. O da var mod olarak. NPC. Şimdi Pix'e basıyorsunuz buradan. Nasıl yapıldığını gösteriyorum. Böyle sayfa açılıyor. Gezerek yani bulabilirsiniz. İsterseniz Kevin 15. Biz Bobby Bot yapalım. Steve'di galiba. Bobby Bot, evet Steve olarak kalsın. Aşağıda diğerleri var.
Steve olarak bırakacağım. Bobby 15 botu olarak kalsın. Bu arada bu bot kıpırdayabiliyor, haberiniz olsun. Bakın canlı bot. Vurursak bizi saldırır. Durun vuralım. Bakın bizi saldıracak. Ama ölmeyeceğiz. Söylediğim gibi artta bakın buz kalp var. Bu arada hatırlarsanız bir iksir içiyordu. İksiri ben hatırlamıyorum şimdi. Neyse. Şimdi o iksiri içtiğinde böyle oluyor. Dur. Chat'i açtım. Sıfırlandı. Bu arada modda sihirli balta modu da var. Yani komut falan yazabilirsiniz. Bir şey yazmamaya kalmadı. Sakinleşti bot. Nereye bakıyorum lan? Nereye bakıyor bu? Yani tamam neyse. Sallayalım. Diğerleri deneyelim şimdi. NPC tool'u takalım. Peki önemli şeyler yok yani. Önemsizleri ekledim buraya. Dur dur, bir tane önemli var. Şu baltayı deneyelim. Göstereyim size. Çok güzel bir balta. Bakın. İlk önce. Bence harika. Bakın böyle elimizde çok güzel duruyor. BoraLo yani kurgusal videolarını çekmek isteyenler için bu video harika. Burada Tecik Guns modumuz var. Yani silah modumuz var. Harika zırhlar falan. Ben hepsini ekleyemedim. O sayfa bayağı büyük. Silahların hepsini ekledim bir tek. İlk önce şunu deneyelim. Böyle en ünlü silahlarımızı deneyeceğiz. İlk önce ben şunu. Bak bak bak. Ha öldü. Aynen kanka öldü ben. Geberdi. Silahlar aynı bu arada. Aynı dediğim zaten BoraLo bunları kullandığı için herhalde aynı olacak. Şöyle lazer silahları. FT falan da bunu kullanıyor. Koyalım yerine. Diğer şimdi normal silahları bir deneyelim. Sürekli lazer falan deniyoruz. Tarayalım şöyle. Bakın. Şimdi bakalım başka ne deneyebiliriz. Buralarda var. Şöyle bir ateş silahı var ya. Magma. Koyalım. Magma bu arada benim kardeşim. Yanlış anlamayın. Şimdi blokları bir tanıtayım. Burada Kus modu yeterli. Burada bloklar var. Bir blok falan. Şu bloğu kırarsanız Billy canlanır. Bunu zaten eski kanalımdan beni izleyenler biliyor. Eski kanalımda tanıtmıştım. Aga be ciddi be o kanal. Kırınca şimşek çarpıyor. Tıpkı aynısında olduğu için. Bunda iki tane çarpıyor şimşek. Ne fark eder ben de bilmiyorum. Şimdi kapıları gösterelim. Böyle kapılar var. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Bu yukarıya açılıyor. Şimdi bunun aşağı açılımını da göstereyim size. Bu da aşağı doğru açılıyor. Şimdi geldik videonun en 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 önemli kısmına. Tabii ki de C mod 1'e geçiyoruz. 3'ten C'ye sayıyoruz ve geçiyoruz. 3, 2, 1 geçtik. Evet şu anda C mod 1'deyiz. Hemen durun. Time set daha yazalım arkadaşlar. Sabah olsun daha iyi gösterelim.
Arkadaşlar şimdi neden bu kadar uzattığımı hemen görüyorsunuz. Üste bakın, sayfa bayağı büyük. Şurada Vote AH, yani bunu söyleyeyim yani. Burada itemlerimiz var, her şey var agalar, bakın. Her şey, koltuk, yıkanma yeri falan filan, televizyon, bilgisayar, her şey ne isterseniz var. Aga yani daha ne istiyorsunuz burada yani. Kokunun bıçağına kadar var kinfe. Şimdi geçelim diğer taraflara da bir şöyle göz atalım. Burada dolaplar falan var. Dur dolaplardan da birkaç tane alalım, size gösterelim. Mükemmel yani. Bu modu bulduğumda ben delirdim yani. O yüzden size de göstermek istedim. Şuralara bakın ya. Harika ötesi bir mod yani bu. Şöyle bu bilgisayarın içinde Mine Bay var bu arada. Şöyle televizyonu koyalım. Yani ev falan düzeltmek istiyorsanız mükemmel. Hemen indirin, düzeltin derim ben. Mojo Launcher'in de nasıl kurulduğunu göstermemi isterseniz gösteririm. Şöyle hemen. Şimdi burada başka bir göstereceğim. Fazla şey var aslında. Saatler var şurada. Neyse. Şimdi geçelim. Çok fazla şey var. O yüzden hepsini gösteremeyeceğim. Durun ya. Şunların hepsini bir bir alayım. Şunu 2, 3, 4, 5, 6, 7'yi alalım. Bunu da seç alalım. Tanıtalım şimdi hepsini bir bir. Bu ışınlıyor bizi. Seçe basıyoruz şöyle. Yani sağ tıklıyoruz. Işınlıyor bizi. Bunun bir özelliği yok. Yani bir işe yaramıyor. Bu vurduğunuz kişi uçuruyor. Bu yok ediyor vurduğunuzu. Şöyle bir canlı arıyorum şu anda da canlı yok. Şuna bas, bununla vurduğumuz falan oluyor. Aha canlı. Şansıma bak. Hangisiyle vurayım? Şununla vurayım. Uçtu. Durun. Şununla vurunca falan oluyor. Aa durun dur dur dur. Şunu player hiç. Şunu bir envantere almayı deneyelim. Oluyor çünkü öyle hatırlıyordum ben. Hayda, G mod 1'deyiz, o yüzden alınmıyor. Yoksa normalde falan yaptığımız kişiyi envanterimize alabiliyoruz ama düzeltemiyoruz. Şimdi diğer eşyaları göstereyim. Bu Electroble Wizard değil mi? Öyle bir mod. Harika bir mod yani. Asalar, sihirli asalar var. Hatırlarsanız şurada kolyeler falan var. Sevdiğiniz falan varsa hediye edersiniz artık. Şöyle radyo var. Radyoda ses falan açılıyor. Telif yememek için açmıyorum. Şurada kollarımız var. Dirt kol. Bir tanesini alalım. Şöyle göstereyim size. Kol 3'te arkada böyle elimiz tamamen bir kolumuzu kaplıyor. Şöyle sağ tıklayınca da acayip bir patlama veriyor. Bu kol. Tamam neyse. Her kolun kol ne lan? Her kolun farklı özellikleri var. Böyle bilgisayar falan da var. Şimdi başka tanıtabileceğimiz şöyle kanallar var. Güzel yani. Mod harika. Böyle. Doğru doğru durun. En önemlisi tanıtmayı unuttuk. Resetting Sword falan var burada.
Alalım hemen şunları. Şunları da alalım. Caliburn. Şöyle en aşağı gelelim. Bakın geldik şimdi olmazsa videonun en güzel itemine. Tabii ki Twilight Forest Trio'nun asası yani harika bir asa. Böyle sağ yani altı yumruk falan da var. Onları da tanıtırız yani. Bakın burada öyle Twilight Forest Trio'nun evreninde olan şeyler var. Harika yani bu da. Şimdi geçelim diğerine. Kırayım mı şunu? Kırayım ya. Gitsin. Bir şey yaramıyor zaten. Şimdi geldik altın yumruğa. Basılı tutunca bakın. Yani uçurmuyor yani. Yalan. Boru komple kurgu. Şöyle basılı tutunca etraftan şeyler fırlatıyor yani. Böyle bıçaklar falan. Envanterinizde ne varsa onu fırlatıyor yani. Şimdi gelelim en önemlilerine. Buna basılı tutunca bayağı patlayacak bu arada. Envanter şeyler falan gidecek. Zaten videonun sonu olduğu için kalmasının da bir anlamı yok. Bırakınca acayip bir patlama verecek. Bam! Oo, bayağı patladı. Uçma mı çıktı lan? Silahlar falan her şey patladı ya. Neyse. Şimdi diğer özelliğine bir geçelim. Dur. Yok lan, böyle geçilmiyordu. Yanlış yaptım. Basınca da hemen de yağmur yağdırıyor bir dakika. Değiştirdik diğer özelliği şöyle. Durun göstereyim size. Arkamıza bir bakalım. Bakın. Şöyle bıraktığımızda ateş edecek. Şu morlar var ya. Bırakıyorum. 3, 2, 1. Bıraktım. Ve böyle ateş etti, patlattı. Çok güzel. Şimdi geçelim diğer özelliğine. Seçe basalım. Şöyle shift seçe, shift sağ tık. Bu en iyi özellik bu arada. Lazer acayip iyi. Şöyle şuna baksanıza. Yani yenemeyeceğiniz düşman yok bununla. Şöyle bu neyse başa sardı yine. Resetting Sword. Resetting Sword'un özelliği resetlemek değil aga. Vurduğunuz mobun yanına ışınlıyorsun ve böylece daha hızlı yakalayıp öldürebiliyorsunuz. Canlı olsa gösterirdim. Canlı yok şu anda. Şimdi neyse ya, başka bir item falan da yok. Yavaştan biz şöyle durun, şunları da göstereyim. Bu da var böyle Raxan'ın elindeki şey, hatırlarsınız belki. Raxan'do yani Twilight Forest Trio'dan Void'lar değildi. Şöyle bakalım. Videonun yavaştan sonuna gelelim. Videonun sonu yani bitirelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Videoda çok fazla emek var. Modları arayıp bulmak fazla uğraştırdı. Çekimleri, editleri falan zaten ayrı. Elimde çalsam ne işe yaradığını video sonunda şöyle göstereyim. Bir işe yaramıyor. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Modun linkini 200 like'da vereceğim. Görüşürüz.